Seferi halinde namazımı kısaltmak istemiyorum çünkü bir zorluk yok. Bunda bir sorun var mı diye sormuşlar hocam.
Evet. Seferi olan bir kimse misafirlik durumundayken 4 rekatlı namaz 2 rekata inmekte.
İki rekat.
Ancak Hanefi fıkhına göre 4 rekatlı namazın 2 rekata inmesi ruhsat değil azimettir. Yani 2 rekat kılabilirsin şeklinde bir serbestlik yoktur. Namaz 2 rekattır. Sen eğer bunu 4 rekat kılarsan 2 rekata ziyade yapmış olursun ve bunu kasıtlı yaptığından dolayı günah işlemiş olursun. Herhangi bir gayen yok ise.
Evet.
Hatta ve hatta eğer imamlık yapıyorsan ve arkandaki cemaat mukim bir cemaatse ve sen 2 rekat kılman gereken o farzı 4 rekat kılarsan Hanefi fıkhına göre arkandaki cemaatin namazı olmaz. Çünkü onlar için son 2 rekat farz iken senin için son 2 rekat nafile olmuştur.
Nafile.
Farzı nafile üzerine bina etmek sahih olmayacağından dolayı onların bu şekilde size uyması sahih olmayacaktır. Dolayısıyla yani bu konuda hadis-i şerif de vardır. Mevla'nın ikramıdır bu ve Mevla Teala Hazretleri'nin ikramını geri çevirmek doğru bir eylem değildir.
Geri çevirmek.
Yani normal gündelik hayatta bile biri bize bir ikramda bulunsa onu almamak nasıl ki o kişi tarafından hoş karşılanmıyor ki bu olağan bir durumdur. Mevla Teala Hazretleri'nin bu ikramını kişinin geri çevirmeye hakkı yoktur. Dolayısıyla namaz 2 rekattır. Artı sefer konusu meşakkat illeti olarak beyan edilen bir mesele değildir. Yani kimileri vardır ki sefere çıkması ona huzur verebiliyor. İşte aile ortamından uzaklaşması ona mutluluk verebiliyor. Dolayısıyla sefer onun için bir zahmet değil, bir nimettir. O zaman bu niye iki kılıyor şeklinde algılanmamalı. Çünkü seferin bizatihi kendisi ruhsata, yani namazın 2 rekata inmesine daha doğrusu kalsa illettir. O yüzden seferlik hükmü tahakkuk ettiği zaman ister o kişi meşakkat çekmiş olsun, ister çekmiş olmasın, hüküm şahsa endeksli olmaz, hüküm genel olur bu manada. O yüzden namazları 2 rekat kılması gerekir.
Evet.
Ama bazı durumlar vardır ki acaba ben burada seferi miyim değil miyim? Şehrin çıkış noktalarına göre özellikle büyük şehirlerde bu olabiliyor. Bu gibi tereddütlü olan yerlerde veya işte ilim adamlarının ihtilaf ettiği noktalarda, yani kişinin çelişki yaşayacağı noktada 4 kılması ihtiyattır. Bunu söyleyelim.
Evet.
Ama böyle bir durum yok. Kesin herkese göre misafirdir o kişi. Kesin herkese göre seferidir. Yok ben yine 4 kılıyorum demesi doğru bir durum değildir.
Doğru şey değil.